Evet, Dire Wolves takımıyla birlikteyiz. Arkadaşlar, güzel bir mücadele oldu. Uzun zamandır maç yapmıyordunuz. Uzun bir aradan sonra tekrar sahalara döndünüz. Ve kıran kırana bir mücadele diyebiliriz. Beraberlik sağlandı. Neler söyleyeceksiniz?
Rakip takımı öncelikle tebrik ediyoruz. Kıran kırana bir maç çıkardık. Taraftar da getirmişler. Rakip burada ilk herhalde. Ben zevk aldım açıkçası maçtan. Saha biraz boğdu, terletti ama olsun. 3 hafta ara vermiştik. Takımımız tabii biraz hamlamış. Diğer müsabakalarda inşallah daha iyi olacağız. Kendimize güveniyoruz. Artık daha iyi olacağız inşallah.
Evet, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz. Teşekkürler. HAVZAN CITY takımıyla birlikteyiz. Arkadaşlar, ilk maçınızda güzel bir mücadele ortaya koydunuz ve beraberlik aldınız. Neler söyleyeceksiniz?
Direkten dönen toplarımız vardı. Eğer direkten dönen toplarımız ağlara gitseydi galip gelebilirdik. Şanssız bir gol yedik. İlk golümüz çok şanssızdı gerçekten. İlk olmamıza rağmen, ilk maçımız olmasına rağmen iyi performans sergiledik. Takım daha oturmadı daha doğrusu. İlerideki maçlarda daha iyi olacak.
Evet, teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Başarılar diliyoruz.